Elinizde belli sayılar varsa ve bunların ortalaması size lazımsa bunun formülizasyonu çok kolay. Gelirsiniz, ortalama yazarsınız ve ortalama için gereken grubu seçersiniz. Sonra da Enter'la kapatırsınız. bir, iki, üçün ortalaması iki toplandığınız zaman. Ama beş olduğu zaman küsuratlı bir sayı çıkıyor tabii ki. Şimdi diyelim ki şöyle bir sistemimiz var. bir ile yüz arasında rastgele sayı üreten bir sistemimiz var. Ve bu büyük bir sistem. Böyle bir sistem. Ve burayı her yeniden uyguladığınızda yeni sayılar geliyor. Bu rastgele bir yeni sayı gelip gelmemesiyle alakalı değil aslında. Birçok sayınız olduğunu varsayıyorum. Anlatabiliyor muyum? Bunların ortalaması size lazım ise bunu iki şekilde yapabilirsiniz. Ya diyeceksiniz ki topla, hepsini alacaksınız. Sonra say komutunu çalıştıracaksınız. Burada kaç tane sayı olduğunu için bunu say değil, özür dilerim, bağ, bağımsız değişken saydırarak yapıyoruz. Bağ say. Bunu da burada kaç tane sayı olduğunu saydıracağız. elli. Zaten farkındaysanız beş sütun on tane de sayı var. elli olması normal. En son buraya diyoruz ki bu eşittir buradaki sayı bölü buradaki sayı. Enter dediğiniz zaman size bir ortalama çıkıyor ve siz her sistemi tekrar değiştirdiğinizde buradaki toplam değiştiği için buradaki ortalama da değişiyor. Bu olabilir ya da tabii ki gelip ortalama dersiniz ve ortalama formülünün sonunda gelip şurayı seçersiniz. Ve gördüğünüz gibi bu iki rakam birbirini tutar. Her enter'a bastığınızda sistem kendisini otomatikman yeniden hesapladığı için bu işlem değişiyor. Dolayısıyla aslında ortalama formülü birçok yerde işinize yarayacak bir formül.